Kanka çok sıkıldım. Minecraft düzgünce geçmiyor. Korku modu yüklesek. Anan ölür. Olur. Ya kanka. <laughs> Ya uzaklaşayım da. Ayağım yok ayağım. Lan ne oluyor? Bağırım çığlığı sesi gel. Oha, nasıl modu yükledin ya? Boom. <laughs> Bu ne ya? Ana. Aa. Ha, zıpladı gitti. <laughs> Ah, başım kanıyor. Bunu şöyle. Heh. Heh. Dur. Gel çekil önümden abi. O ne lan? Hayır. Hayır. Aa! Ya Allah belanı vermeye kaç tane mod yükledin? Oyda sıçtım şimdi. <laughs> Seni gördüm. Ha, sıçtım ki şimdi. Ah. Hı. Ya başımı kopar bir daha, başımı kopar. Heh. Oh. Bir şey kalmadı benden ya. Başımı kopardı adam. Pardon, başımı yedi. E be. Tövbe tövbe, yine yedi ya başımı. <laughs> Ne? O ne lan? Salam bak. Ha, sen benim aynı mı? Ama senin rengin, göz rengin niye bu? Lan aynı moddayız. Ben senin farklı Bedrock ya da şey mi halini? He, anladım kanka. Ağzını girsin. Bak sıkıştık. Ah. Çıktık. Başım koptu ben. <laughs> Normal Apolyon benim. Ben gidiyorum artık. Işığımı da açayım. Işıksız olmuyormuş. Heh, kırmızı ışık. Çok güzeldir. Foş.